Herkese merhabalar. Ee, sizlere bu modelde yüzüğün nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Peyot tekniğiyle yapıyoruz bu modeli. Sizlere daha net gösterebilmek için farklı renklerde, zıt renklerde seçmeye çalıştım. Üçgen desenli ince bir yüzük modeli çalışacağız. Ben bunu işaret parmağım ölçüsünde hazırlamak istiyorum. Genelde işaret parmağımı çok kullanıyorum yüzükleri. Ee, hemen başlayalım. Nasıl yapıldığını sizlere anlatayım. Başlangıçta bunun kaç sıralı olduğunu hesaplamamız gerekiyor. Bu dört sıralı bir model. Yani şöyle yatay şekilde hesapladığımız bir şeydir bu. bir, iki, üç ve dört. dört sıralı olduğu için toplamda bir kere de başlangıçta dört tane boncuk alarak başlıyoruz. Eğer sekiz sıralı olsaydı sekiz boncuk almamız gerekiyordu. on beş, on sekiz, yirmi bu sayısına göre değişiyor ve bir kere de almamız gereken sayı bu ürünün sıra sayısına bağlı. Şu an bu dört sıralı ve dört tane toplamda boncuk almamız gerekiyor. Başlangıç yerlerimiz önemli tabii ki. Diğer desenlerde şablonlar üzerinden takip etmeniz gerek. Şimdi ben dört tane krem alarak başlamak istiyorum. Hemen dört tane alalım bir kere de şu şekilde bunu ipin sonuna kadar yürütüyorum. Şu şekilde alttaki kısa kalan payı sağlam tutarsak iyi olur. Şimdi bakın krem yaptık. Kremin hemen yanındaki renk, şu an biz şu sırayı yaptık mesela. Benim şu an taktığım bu boncukların nereye tekabül ettiğini göstereyim. Birinci sıradaki şu, ikinci sıradaki bu, üçüncü sıradaki şu ve dördüncü sıradaki bu. Çaprazlama bizim şu an aldığımız boncuklar. Şöyle aldık. Şu şekilde bir, iki, üç, dört. Biz de şu anda hemen şunun yanına koyu griyi oturtmak istiyoruz. Hemen bir tane koyu gri alalım. Şimdi bunda hep bir boncuk atlayarak takıyoruz bu teknikte. Şu boncuğu, birinci sıradaki boncuğu atlıyorum. İkinci boncuğa yukarıdan aşağıya doğru geçiyorum. Şöyle bir görünüm oldu. Şimdi krem üçgene devam ettiğim için şu an krem üçgenin içindeyim. Krem boncuk aldım. Ne yapıyorduk? Bir boncuğu atlıyorum. Bir altındakine giriyorum.
Evet, şu şekilde oturtmuş olduk. Şimdi bundan sonra yapacağımız tüm tekniklerde hep birer boncuk alarak gidiyoruz. Şöyle karşılaştıralım. Bakalım. Şimdi şuradaki koyu griyi yaptık. Bizim ipimiz aşağıda. Şuraya gelene kadar bir krem takacağım. Hemen şöyle göstereyim. Şu bir kremi takacağım ve sonra şu koyu griyi takacağım. Hemen gösterelim. Tabii gri olan kısımdan e, yürütmem gerekiyor. Şimdi iğnemi, boncuğumu şu yöne takmam gerekiyor. Gri alacağım için şu yönde yaparsanız kremle ilerlemeniz gerekiyor. Ben yürüyeceğim noktayı sağ tarafıma aldım. Bir kremi taktım. Çıkıntı olan yere taktım. Hafif şu alttaki kısayı da çektiriyorum. Bunu sakın kesmeyin hemen. Çünkü daha orayı sabitlememiz gerekecek. İşimiz bitmedi o kısımda. Bir tane koyu gri alıyorum. Buraya takıyorum. Hemen o boşlukların içine oturuyorlar. Girinti çıkıntılı bir model olduğu için taktığınız boncuklar hep boşlukların içine oturuyor. Şimdi modeli artık kafamızda oturtmamız gerekecek. Bakmadan bile yapabiliriz. Bir koyu gri alıyorum. Şöyle üçgene koyu gri ile devam edeceğim için bir koyu gri alıyorum. Bir koyu gri alıyorum. Bakın oluşmaya başladı. Bunda tamamen şablonu takip etmeniz gerekiyor. Desenli bir ürün yapıyorsanız takip etmeniz gerekecek kadar karışık bir modelse mutlaka her boncuk takışınızı da takip etmelisiniz. Ne yapıyoruz? Bir koyu gri, tekrar gri üçgenimizin uç kısmını oluşturduk. Şimdi yeni renge geçeceğiz. Hemen pembe renk alıyorum bir tane. Şu kısmı yapacağız. Bakın. Koyu griyi bitirdik uç kısmını. Hemen şu pembeyi takmamız gerekiyor. Şu pembeyi takacağız şu an.
Hemen üstündeki çıkıntı olan gri'nin içinden geçiyoruz. Bunu yaparken elinizle hafif ipi gerdirirseniz çok iyi olur. Çünkü böyle kendi haline bırakarak geçirirseniz biraz dökümlü bir model olur. Ben biraz ipi gergin tutarak yapıyorum. Bu sebeple daha kalıp gibi duruyor. Bakın şöyle çektikten sonra hafif çekip şu iki parmağımın arasına sıkıştırıyorum. Bunu alışkanlık haline getirdim. O yüzden biraz daha sert durur. Şimdi size şu kısmı bollaşmıştı. Yani zaten en başta aldığımız kısım, burayı sabitlemedik. O kısmı nasıl sabitleyeceğimizi de göstereyim. Yani bu tekniklerde sabitlemeler genelde içinden ip yürüterek o noktaya vardırırız. Orada biraz ipi boncuklar arasından yürütürsek boncuklar birbirini tutacaktır. Sabitleme dediğim kısım bu. Yani bu gevşek olan, hareketli olan boncukların içlerinden ip yürütürsek, birbirine bağlarsak orada sabitlenecek onlar. Şimdi şöyle yapalım hemen. Şu an içinden çıktığım boncuk şu, hemen yanındaki komşu olanın içine giriyorum. Şuradan çıkıyorum. Şu kısmı bir kere de aşağıya kadar ip geçireceğim içinden. Şunun da geçiyorum. Ben burada ipi boncukları içinden geçirip birbirine bakın şöyle bağlamış oluyorum iç kısımdan. Tekrardan şöyle çıktım. Bu teknikte mesela buraya kadar geldiniz. Şuraya gelip yürütmek istediğinizde acaba burası mıydı, burası mıydı, ipi nereden çıkartacağım derseniz size aklınızda mantık olarak kalsın. Her zaman içe girinti olan şu, yani girinti kalan yerden şu şekilde çıkmanız gerekecek. Şu kısım değil. Bakın bu pembe biraz daha çıkıntılı. Bu gri olan daha içeride. Her zaman içeride kalan sizin devam etmeniz gereken nokta. Oldu ki ipiniz bitti, ip eklediniz. Hangi noktadan çıkmalıydım derseniz içeri girinti olan yerden çıkmanız gerekiyor. Şimdi ben şuradan bıraktığım yerden devam etmek istiyorum. Aslında buradan da devam edebilirim. Ama ben bıraktığım noktaya geri yürüyeceğim. İp yürütmeyi hem size göstermiş olayım. Böyle komşu olan boncukların içinden geçmeniz gerekiyor. Eğer atlarsanız bir boncuk yukarıya, ip dışarıda gözükecek. Da hoş bir görüntü olmaz. Bakın hemen içeri girinti olan boncuktan çıktım. Şimdi kontrol edelim. Bakın az önce çektiğim boncuk şu an gelmiyor.
Sabitlendi oraya. Şimdi desene bakarsak şu an benim buraya koyu gri koymam gerekiyor. Aldım. Şimdi pembe almam gerekiyor. Bakın bu şekilde desen oturmaya başladı. Artık modele bile bakmasanız modeli çok rahat oturtursunuz. Çift renkli kullanabilirsiniz. Tek renk düz yüzükler yapabilirsiniz. Daha kalın veya daha ince. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Yüzükte ölçü alma tekniği genelde Miyuki'de ben santim olarak ölçü alıyorum. Ha, bir sipariş alıyoruz mesela. Ee, ölçüyü nasıl vermeniz gerekiyor? Ee, bir ip yardımıyla ipi yüzükmüş gibi düşünün. Parmağınıza geçirin ipi. Yani şöyle örnek vereyim. Şöyle bir ip alıyorsunuz. Bunu parmağınıza yüzük gibi geçirip başlangıç kısmının ucuna getirdiğinizde şu kısım santimle ölçün. Bu sizin santim ölçünüz. Yani siparişlerimizi biz bunları santim üzerinden alıyoruz. Size de bir ipucu olsun. Nasıl ölçü alabilirsiniz kısmında. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bir pembe almam gerekiyor. Bakın desen oturdu gayet. Krem, krem, tekrar krem. Şimdi krem üçgene geçtik. Çift sıralı peyotlar bu şekilde git gel rahat oluyor. Bir de tek sıralı olanlar olur. Onlar da bu şekilde git gel hızlıca yapamıyorsunuz. Tek sıralı olan modelin de videosunu çekeceğim. Ee, tek sıralılarda bir kısımda, tek bir kenarda mutlaka ipi dolandırmanız gerekiyor. Boncuk içinden yürütüp tekrar iğnenin yönünü aşağıya vermeniz gerekiyor. Çok az farkı var onun. Zor değil, sadece farklı.
Bu şekilde ölçüye göre uzatıyorsunuz, uzun yapacaksınız. Ben size önceden hazırladığım modelde yüzüğü nasıl bitireceğimizi göstereceğim. Bu şekilde bir sonraki çıkıntısının olduğu boncuğa geçiriyorum. Çok kolay. Bakın desen oturmaya başladı. Bunu bileklik olarak da yapabilirsiniz. Bunlarda kenar kapama kısmını örnek vereyim. Şu şekilde biraz ördükten sonra katlayıp buralardan boncukların içinden geçerek aşağı yukarı birbirlerine sabitlediğinizde şurada bakın halka oluşuyor. İpi, makrome ipinizle kapama yapmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Size böyle bir ipucu da vereyim bilekliğin nasıl yapıldığını. İsterseniz metal kapamalar, şu boncuklara halkalar takarak papağan takıp da kullanabilirsiniz. Ama asansörlü ipli kapama yöntemi bu şekilde. Biraz örüp yuvarlayıp aşağı yukarı ipi yürüterek zikzak birbirine bağlıyorsunuz ve şu kısımda ip takma yeriniz oluyor. Ama şimdi yüzük kısmına devam edelim. Bu şekilde ör, ör, örüyorsunuz. Devam ettiriyorsunuz. Ben size bu önceden hazırladığım modelde bitiş kısmını göstereceğim. Ben kendi işaret parmağımın ölçüsünce yaptım bunu. Siz isterseniz yüzük parmağınıza, orta parmağınıza veya baş parmağınıza göre farklı desen kalınlık modelde yapabilirsiniz. Şimdi bitirirken şu kısma dikkat ediyoruz. Karşılıklı getireceğiz bunları şu şekilde. Bu yüzden şu karşılıklı olan yerde iç içe, ya puzzle gibi düşünün biraz. Puzzle olacağını düşünün bakın. İç içe geçti, gördünüz mü? İç içe geçti. Şu kısmın bir tarafın e, iç kısımda kalması gerekiyor. Diğer kısmın bu içte ise karşı tarafında çıkıntı olması gerekiyor ki anca otursunlar. Eğer bu bir son sırayı yapmayıp da şu da içeride kalsaydı karşılıklı oturmayacaklardı. Karşılıklı oturması için bir tarafı içeride ise hizasına gelen karşı tarafında çıkıntı olması gerekiyor. Şimdi nasıl bitiriyoruz? Karşılıklı getirdik. Bir yüzük tarzında yuvarladık elimizde. Hemen karşısındaki bu şeydeyiz. İçeri giren kısımdayız. Karşısındaki çıkıntıya girdik.
Şimdi şu kısma bakın. İkinci sıradaki çıkıntı hangisindeyse oraya. Bir sağ bir sol karşılıklı. Bakın şimdi şuraya. Şimdi şuraya. Şimdi bu ince olduğu için ben gevşek bırakarak yaptım ama daha kalın şeylerde birleştirme yaparken biraz birbirine yapıştırarak, çektirerek gitmenizde fayda var. Şimdi bakın şu şekilde karşılıklı geçirmiş olduk. Ben ipimi çekiyorum. Bakın ipimi çektiğimde birbirine oturdu. Şu kısımda da hemen ipi yandakine takıyorum. Bakın boşluğu var. İpi yukarı doğru. Şu benim ölçüm böyle olduğu için desen tam oturmayabiliyor. Aslında buraya krem de takabilirdik. Pembe krem pembe geçişi olurdu. Griyi atlamış olurduk. Desen oturtma kısmı size kalmış bir şekilde. Bakın şöyle ipi yukarı doğru yürütüyoruz. Bitirmeleri de yürütme yaparak halledebilirsiniz. Ben şu şekilde komşu boncukların içinden yürütüyorum. Bu yüzüklerle çok fazla suya girmemenizi öneririm. Boncuklar sonuçta. Biz gümüş yüzük kullanırken bile çoğumuz dikkat ediyordur suya girmemeye. Bunlar da daha da hassas olalım. Hemen şuradan bu nakış tekniklerinde düğüm attığımız şekilde şu ipin altından geçtim ben. Bu oluşan halkanın içinden geçirerek düğüm attım. Bir tur daha hemen komşu olan boncuklardan çıkarak işlemi bitirmiş olayım. Evet, şimdi ne yapıyorum? Hemen ipi kesiyorum ve bakın yüzüğü bitirmiş olduk. Bakın hiçbir çıkıntı, kopukluk gözükmüyor. Tam tur şeklinde yaptık. Oldukça şık, kolay bir model.
Yüzük yapımı bu kadar. Ee, sormak istediğiniz, aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışırım. Şimdiden herkese kolay gelsin.